Herkese merhabalar. Bu dersimizde tam sayıları karşılaştırma ve sıralamayı göreceğiz. Şimdi bir sayı doğrusu görüyoruz. Sayı doğrusunda biz daha önceden neyi biliyorduk? Sadece sıfır ve pozitif tam sayıları biliyorduk, değil mi? Pozitif tam sayılar nasıldı? Sıfırdan uzaklaştıkça büyüyerek devam ediyordu. Yani aslında biz pozitif tam sayıları söylerken, yani 1, 2, 3 derken aslında sıfıra uzaklığına göre bunları söylüyorduk. 1 birim, 2 birim uzaklıkta sıfıra, 3 birim uzaklıkta, yani bu tarafa doğru sağa doğru gidildikçe pozitif tam sayılar ne yapıyordu? Büyüyordu. Sonra neyi öğrendik? Negatif tam sayıları öğrendik. Şimdi negatif tam sayılarda da sıfırdan uzaklaştıkça ne olacak? Bu sefer küçülecek. Yani örneğin burada eksi 4 ile eksi 1'i karşılaştıracak olursak eksi 4 ne diyeceğiz? Küçüktür eksi 1'den diyeceğiz. Neden? Sıfırdan daha uzak çünkü. Peki pozitif tam sayıları karşılaştırırken nasıl diyorduk? 1 ile 4'ü karşılaştıralım. Örneğin 1 küçüktür 4'ten. Neden? Çünkü sağa doğru gittikçe değerlerimiz büyüyor. Şimdi burada 1 sıfıra daha yakın, 4 sıfırdan daha çok uzaklaşmış. Dolayısıyla daha fazla büyümüş. O zaman ne demiş olduk? 1 küçüktür 4'ten. Burada da yine ne demiştik? Sıfırdan uzaklaştıkça küçülme oldu. O zaman kim daha uzaksa o daha küçük olacak. Kim sıfıra daha yakın olursa o diğerlerinden daha büyük olacak. Şimdi bununla ilgili bir sorumuz var. Aşağıdaki boşluklara küçüktür veya büyüktür sembollerinden uygun olanı yazalım. Bu sembolleri hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Bu şekilde arkasına çubuk koyduğumuzda K oluyorsa eğer küçüktür sembolüydü. Yine arkasına bu şekilde çubuğu koyduğumuzda B oluyorsa büyüktür sembolü olmuş oluyordu. Dolayısıyla şimdi biz küçüktür veya büyüktür sembollerinden uygun olanı ne yapacağız? Yazacağız. 3 ve 5 var. 3 5'ten küçüktür değil mi? Bunu zaten yıllardır biliyoruz. Fakat bizim esas kıyaslamamız gerekenler eksi ve artılı olanlar veya yani negatif ve negatif olanlar ve negatif pozitif olanlarda daha dikkatli olmamız gerekecek. Şimdi burada bir eksi 4 var ve artı 7 var. Şimdi eksi 4 daha solda değil mi? Kim daha soldaysa o daha küçük olacak. Dolayısıyla eksi 4 küçüktür 7'den diyeceğim. Zaten negatif sayılar her zaman daha solda olduğu için pozitif sayılardan küçük olmuş olacak. Yani negatifle pozitif sayı eğer kıyaslanıyorsa hiç bakmadan direkt bu şekilde eksi 1 küçüktür artı 1'den diyebilirsiniz. Çünkü negatif her zaman daha solda olacak. Bakalım şimdi artı 8 ve eksi 3 var. Kim daha küçük? Eksi 3 daha solda değil mi? Dolayısıyla artı 8 büyüktür eksi 3'ten diyeceğiz.
Peki şimdi iki negatif sayıyı kıyaslarken eksi 9 ve eksi 6'yı kıyaslarken ne yapacağız? Hangisi daha solda? Eksi 9 daha solda değil mi? Şimdi burada bir sayı doğrusu çizseydik eğer eksi 6, eksi 7, eksi 8 ve eksi 9 diyecektim. Buradan sıfırdan başlamış olsaydım. Dolayısıyla eksi 9 daha solda olduğu için daha küçük olacaktır eksi 6'dan. Peki 0 ile eksi 5 kıyaslanmış. Şimdi 0 daha sağda, eksi 5 onun solunda kalıyor. Dolayısıyla 0 büyüktür diyeceğim eksi 5'ten. Eğer bunları karıştırıyorsanız kısaca, yani kabaca bir sayı doğrusu çizerek üzerine yerleştirebilirsiniz eğer küçük sayılar varsa ve o şekilde de sonuca ulaşabilirsiniz. Yukarıdaki sayıları küçükten büyüğe doğru sıralayalım demiş. Şimdi ne yapacağız o zaman? Öncelikle en küçük sayıyı bulmamız lazım. Yani en solda olanı. İsterseniz dediğim gibi şu şekilde bir sayı doğrusu çizebilirsiniz. Buraya 0'ı koyarsınız. Kimler var? Eksi 3 var. Eksi 1, eksi 2, eksi 3, 4 var. 1, 2, 3, 4. 7 var. 5, 6, 7. Eksi 1 var ve eksi 12 var. Eksi 12'ye kadar yazmaya gerek yok. Eksi 12 şuralarda bir yerlerde olacak değil mi? Dolayısıyla küçükten büyüğe demişti. O zaman burada en küçük hangisi? Ne demiştik? En küçük en solda olan demiştik. Dolayısıyla en solda kim var? Eksi 12 var. O zaman eksi 12 küçüktür dedim. Peki daha sonra kim var? Bakalım. Eksilere baktım. Çünkü soldakilere bakıyorum. Eksilerden eksi 3 ve eksi 1 var. Bakın eksi 3, eksi 1'in solunda kalmış. Dolayısıyla eksi 3 küçüktür eksi 1'den diyorum. Şunları koyduk. Şimdi ne var? 0, 4 ve 7 var. Şimdi tabii işimiz biraz daha kolaylaştı. Küçüktür 0'dan diyorum. O da küçüktür. Şöyle yapalım. O da küçüktür 4'ten diyeceğim ve o da küçüktür. Ne diyeceğim? 7'den diyerek bu şekilde sıralamamı küçükten büyüğe yapmış olacağım. Şimdi biraz problem çözelim. Aşağıdaki tabloda bazı illerin bir güne ait ortalama sıcaklık değerleri verilmiştir. Tablodaki değerleri çizeceğimiz bir termometreye aktararak büyükten küçüğe sıralayalım demiş. Şimdi bir termometre çizmeye çalışalım. Şu şekilde. Hatta dikeyde bir sayı doğrusuna benzeyebilir bu. Ortaya sıfırı koyarız değil mi? Daha sonra ne yaparız? Bu şekilde 1, 2, 3, 4, pardon 4, şöyle yukarı gidildikçe daha artacak değil mi sayılarımız? Peki aşağı gidildikçe ne olacak? Eksi 1, eksi 2, eksi 3, eksi 4 diye bu şekilde devam edecek. Şimdi bakalım hangi illerimiz varmış? Ankara. Ankara'nın sıcaklığı kaç göstermiş? Eksi 3 santigrat derece göstermiş. Dolayısıyla buraya ne yazıyorum?
Ankara yazdım. Peki Bolu'ya baktım. Bolu 0'da. Dolayısıyla Bolu şurada. İzmir'e baktım. İzmir 5 derece. İzmir en üstte yerleşti. Ve daha sonra Uşak var. Uşak da şurada eksi 1 derecede. Peki şimdi ne yaptık? Buradaki illerin sıcaklıklarına göre termometreye yerleştirmiş olduk. Şimdi ne yapalım demiş. Büyükten küçüğe sıralayalım. Büyükten küçüğe sıralarken ne yapacağız? En üstteki en büyük değer olacak değil mi? Dolayısıyla İzmir yani artı 5 dereceyle en büyük. Büyüktür dedim. Daha sonra Bolu 0 dereceyle ondan daha küçük. Daha sonra eksi 1 dereceyle Uşak daha küçük ve en küçük kim burada? En küçük derecede eksi 3 santigrat dereceyle Ankara en soğuk yani en küçük sıcaklığa sahip olmuş oldu. Diğer soruya baktım. Eksi 6'dan büyük ve 3'ten küçük tam sayıları küçükten büyüğe sıralayalım demiş. Şimdi burada da yine bunu yapamazsanız ne yapın? Hemen bir sayı doğrusu çizin. 0, 1, 2, 3, pardon 4. Şuraya kadar çizmeniz yeterli. Zaten 3'e kadar demişti. Eksi 1, eksi 2, eksi 3, eksi 4, eksi 5, eksi 6. Yine eksi 6'ya kadar bile çizmemiz yeterli. Şimdi ne yapacağız? Eksi 6'dan büyük diyor. Eksi 6'dan bir büyük sayıya baktım. Eksi 5 değil mi? Dolayısıyla eksi 5 yazdım. Eksi 6'dan büyük ve 3'ten küçük olan tam sayıları küçükten büyüğe sıralayacağız. Yani en küçüğü burada eksi 5 olacak. Sonra kim geliyor? Küçüktür diyorum. Eksi 4. Sonra eksi 3. Eksi 2. Küçüktür eksi 1'den, küçüktür 0'dan. O da küçüktür 1'den ve o da küçüktür 2'den. Zaten 3'ten küçük diyor. Yani şuradan şuraya kadar olan tam sayıları ne yapmış olduk? Küçükten büyüğe bu şekilde sıralamış olduk. Evet, diğer sorumuz bir doğru yanlış sorusu. Aşağıdaki ifadelerden doğru olanlar için D koyacağız ve yanlış olanlar için Y yazacağız. Hemen okuyalım ilk şıkkımızı. Pozitif tam sayılar sıralanırken en küçüğü 0 olur demiş. Şimdi pozitif tam sayıları sıralarsak eğer en küçüğü ne olur? 1 olur. Yani 0 pozitif veya negatif bir tam sayı değildir. 0'ın önünde artı ya da eksi işareti yoktur. 0 nedir? İşaretsizdir. Dolayısıyla pozitif veya negatif tam sayılara katılmaz. O zaman ifademiz nedir? Yanlıştır. Peki burada eksi 9, 7, eksi 1, 3 ve 18 sayılarını vermiş. Bu sayılardan 0'a en yakını eksi 1'dir demiş. Şimdi bakalım. Sayı doğrusunu yine göz önüne getirin. Gözünüzün önüne getirin. Burada eksi 1, evet 0'ın hemen solunda değil mi? Bir adım solunda. Daha sonra eksi 9 var burada. O daha da fazla uzaklaşmış. Dolayısıyla bu olamaz. Sağındaki sayılara bakalım. 3 var ama o 3 adım sağında. Yani bu da şu anda yakın değil. Bu zaten 7 adım sağında ve 18 bayağı uzaklaşmış sıfırdan. Dolayısıyla eksi 1 evet en yakınında. O zaman burası doğru.
Diğer şıkkımızda şöyle bir soru var. Eksi 20 küçüktür eksi 3'ten, o da küçüktür 0'dan ve o da küçüktür 4'ten sıralamasına. Eksi 2 dahil edilirse eksi 3 ile 0 arasında konulmalıdır diyor. Şimdi eksi 2'yi burada nereye koyabilirim? Eksi 2 zaten eksi 3'ün nedir? Hemen sağındadır. Ve ondan sonra ne gelir? Eğer burada olsaydı eksi 1 gelirdi ve daha sonra ne gelirdi? 0 gelirdi. Yani doğru. Evet, buraya eğer eksi 2 dahil edilirse bu ikisinin arasına konulmalıdır. Evet, doğru olmuş oldu. Peki diğer şıkka baktım. Eksi 5 küçüktür eksi 2'den, o da küçüktür 1'den, o da küçüktür 0'dan ve o da küçüktür 8'den. Sıralamasında eksi 2 ile 0 yer değiştirmelidir demiş. Şimdi burada eksi 2 ile 0 yer değiştirildiğinde ne olur? Bu sıralama doğru mu öncelikle? Şimdi 1 sıfırdan küçüktür demiş. 1 sıfırdan küçük müdür? Hayır, değildir. Dolayısıyla burada gerçekten bir karmaşa var. Eksi 2'yi aldım. Nereye getirdim? 0'a getirdim. Bunu da aldım buraya getirdim. Tekrar yazalım. Değiştirilmiş gibi. Eksi 5 küçüktür. Şimdi buraya 0 gelecek artık. Sonra 1 yerinde kalacak. Daha sonra 0 yerine de ne oldu? Eksi 2 geçmiş oldu. Yer değiştirince. Ve ne olmuş oldu? 8 olmuş oldu. Peki şimdi doğru olmuş oldu mu? Hayır, yine doğru olmuş olmadı. Dolayısıyla bu da yanlış olmuş oldu. Yani burada ne olacak? Sadece 1 ile 0'ın yer değiştirmesi lazım değil mi? Buradaki zaten doğru. Eksi 5 küçüktür eksi 2'den, evet doğru. Daha sonra o 0'dan küçük olacak ve o da 1'den küçük olması lazım. Dolayısıyla bu yanlış olmuş oldu. Peki son şıkka baktım. Eksi 12, 1, 4, eksi 5, 9, 0 sayıları sıralandığında en sağdaki sayı 4 olur demiş. En sağdaki sayı ne demek? En büyük sayı demek. Bakalım 4 mü olacak? Hemen sıralayalım. Burada en küçük hangisi? En küçük eksi 12 değil mi? Bu en solda olacak. Küçüktür. Daha sonra eksilere bakıyorum. Yani negatif tam sayılardan. Burada eksi 5 var. O zaman eksi 5 diyorum. Küçüktür. Sonra ne var? 0 var. 0 küçüktür 1'den. O da küçüktür 4'ten. Ve o da küçüktür neyden? 9'dan. Yani burada pozitif tam sayılardan en büyük kim var? 9 var. Dolayısıyla en sağdaki sayı 4 değil. Kim olmuş oldu? 9 olmuş oldu. Dolayısıyla ifademiz ne olmuş oldu? Yanlış olmuş oldu. Diğer sorumuz şöyle. Yukarıda verilen tam sayıları küçükten büyüğe sıralayalım demiş. Fakat burada tam sayılar haricinde neler var? Mutlak değer içindeki tam sayılar da var. Dolayısıyla biz öncelikle ne yapacağız? Mutlak değer ifadelerini bulacağız. Daha sonra ne yapacağız? Daha sonra sıralamamızı yapacağız. Şimdi burada ne var? 3 var. Tamam, bu aynen kaldı.
Eksi 9 var. Eksi 9 kaldı. Burada eksi 1 var. Şimdi eksi 1 mutlak değer içinde. Eksi 1 mutlak değer içindeyse eğer dışarı nasıl çıkacaktır? Artı 1 olarak çıkacaktır, değil mi? Dolayısıyla burada ne olmuş oldu? Artı 1, artısını koymasam da olur. 1 olmuş oldu. Daha sonra ne var? 0 var. Eksi 7 var. Peki burada ne var? 4 var değil mi? Ama mutlak değer içinde 4. Ama mutlak değer içindeki pozitif sayılar aynı şekilde dışarı çıkıyordu. Dolayısıyla burası da nedir? 4'tür o zaman. Burada bir eksi 5 var. Eksi 5 mutlak değer içinde. Ama eksi 5 mutlak değer içinden nasıl çıkıyordu? Artı 5 olarak çıkıyordu değil mi? Dolayısıyla burada da 5 olmuş oldu. Şimdi sayıları küçükten büyüğe sıralayabilirim. En solda hangisi olacak? En küçük sayı olacak. Yani negatiflerin en küçüğü olacak. Dolayısıyla eksi 9 en solda olmuş oldu. Daha sonra küçüktür diyorum. Eksi 7. O da küçüktür. Kimden? Bakıyorum başka negatif tam sayım yok. O zaman sıfırdan diyorum. O da küçüktür. 1'den diyorum. O da küçüktür. 3'ten diyorum. Daha sonra 4'ten ve 5'ten diyorum. Ama böyle bırakmıyorum. Çünkü burada şunu, yani mutlak değer içinde olanları ne yaptım? Dönüştürdüm. O zaman onları eski haline getirelim ve sıralamayı tekrar yazalım. Hemen kalemimi de değiştireyim. Eksi 9 aynen yazıyorum. Eksi 9 küçüktür. Eksi 7'den. O da küçüktür 0'dan. Bunlarla ilgili bir işlem yapmamıştım. Ama burada bir 1 var. Bu artı 1 neydi? Mutlak değer içinde eksi 1'di. O zaman bunu bu şekilde yazıyorum. Sınavlarınızda da çıkarsa eğer bunları dönüştürmeden yazarsanız, bu şekilde bırakırsanız soruyu büyük ihtimal puan kırılacaktır. O yüzden gerçek hallerini yazmak zorundayız. 3 aynen kalıyor. Daha sonra ne vardı? Mutlak değer içinde bir 4'ümüz vardı. Onu da bu şekilde yazıyorum. Daha sonra mutlak değer içinde eksi 5'imiz vardı. Onu da bu şekilde yazdım. Yani asıl sıralamam ne olacak? Küçükten büyüğe sıralarken bu şekilde ilk verilen halleriyle sıralamam gerekecek. Dersimiz bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.